Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün sizlere çocuklarda çok sık gördüğümüz ve biz polikliniklerde bizi telaşa sokan, sizi de evde çok tedirgin eden ateş konusuna değinmek istedim. Ateş, vücut ısısının artması durumudur. Peki vücut ısısı hangi değerler arasındadır? Vücut ısısı normalde tüm insanlarda 36 ile 38 derece arasında değişmektedir. 38 derecenin üzerine çıktığında biz ateş diyoruz. Peki ateşi nasıl ölçelim, neyle ölçelim? İlk önce ona bakalım isterseniz. Ateşi ölçmek için birçok cihazlar piyasada mevcuttur, sizin de bildiğiniz gibi. Ama biz doktorlar için eskiden beri gelen 3 çeşit ateş ölçme yöntemi vardır. Bunlardan ilki makattan ateş ölçmedir ve en güvenilir yöntem budur. Ancak şu anda günümüzde makattan ateş ölçerler, civalı ateş ölçerler olduğu için kullanılmamaktadır. Sağlık Bakanlığı tarafından civalı ateş ölçerler yasaklanmıştır. İkinci ölçme yöntemi ise kulak içinden ölçme yöntemidir. Kulak içi ölçme yöntemi en güvenilir ateş yöntemi olarak günümüzde karşımıza çıkmaktadır. Kulak içinde özel aparatları olan ateş ölçerler ile bunlar uygulanmaktadır. Ancak kulak içi ateş ölçerlerinin en büyük handikapı, eğer çocuğunuzun kulağın içinde kir varsa kulak içi ateş ölçerler çok iyi sonuçlar vermez. Bizim de pratikte en fazla kullandığımız ve çok kolayımıza gelen üçüncü ateş ölçme yöntemi ise temassız ateş ölçerlerdir. Temassız ateş ölçerler kızılötesi yöntemiyle ateş ölçmektedir ve bunlar kesin doğru sonuç vermese bile doğruya yakın sonuçlarla bize o anda fikir vererek çocuğumuzun ateş olup olmadığını görmemiz mümkün olmaktadır. Temassız ateş ölçerlerle birçok anne babanın evinde temassız ateş ölçerler bulunuyor. Bu temassız ateş ölçerlerle benim polikliniklerde rastladığım çocuğun her tarafından anne babalar ateşlerini ölçmeye çalışmaktadırlar. Temassız ateş ölçerlerde tek ateş ölçmemiz gereken yer alındır. Yani alnın bu bölgesinden temassız ateş ölçerlerle ölçme yapmayız. Ne şakaklardan, ne enseden, ne boyundan, ne koltuk altından, ne karından ateş ölçümü yapılmaz. Temassız ateş ölçerler çünkü buralarda yanlış sonuçlar vermektedir. Onun için temassız ateş ölçerlerde dikkat edeceğimiz nokta alından ölçmektir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.